Savunma sanayinde biz ne yapıyoruz musunuz? O kadar derinden, o kadar sessiz gittik ki bunun farkına Kılıçdaroğlu bile hiç varamadı. Kendi ülkesinin neler yaptığından haberi bile olmadığı için, hiç incelemeye temas yapmadığı için, danışmanlarının belki de hiçbirisi kendisine bunu söylemediği için kalkıp da şu ana kadar tek bir kelime etmiş değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetimine talip olan bir partinin içerisinde kendi yaptığı silahları eleştirmenin haricinde iyi bir tek kelime söylemeyen bir muhalefet var mı dünyada derseniz sadece Türkiye'dedir. İnsansız kara sistemleri yapıyoruz. İnsansız deniz sistemleri, denizaltı sistemleri, insansız hava sistemleri yapıyoruz. Yapay zeka ile dolandırıyoruz hepsini. Bir Türk askerinin burnu kanamadan bu ülke kendisini savunabilsin diyoruz. 3 sene öncesine kadar bir tek savunma füzesi olmayan ülkenin kısa, orta ve uzun menzilli, hatta balistik füzelerle donatılmış kısa ve orta bitti. Şu anda uzun menzilinin birinci kademesini de bitirdik. Testleri de yapıldı. Patriot'ları hemen hemen eşit seviyede kendi füzemizi yaptık. Bir insan şunlardan bir tek gün bahsetmez mi? Türkiye'nin sıkıntısı liderin bir işi yapamaması değil. Yapılan işlere Allah aşkına tek bir kelimeyle dahi destek vermeyen, hatta köstek vermeye çalışan insanların varlığıdır. Çok acı bir şey bu. Savunma sanayinde neredeyiz dediniz ya, savunma sanayi bizim kurtuluşumuz. Neden kurtuluşumuz? Çünkü savunma sanayinde satmış olduğunuz tek bir akıllı sistemin ihracatta kilogram fiyatı 1500 dolara kadar çıkıyor. Yani 1 dolara buğday satmak gibi değil. Türkiye şu anda 3 ile 7 dolar arasında mal satıyor. Bunların içerisinde yeni yeni giren sistemler oldu. İşte bir Bayraktar'ın TB2'leri, bir Anka sisteminin satılması, bunların silah sistemlerinin satılması, bunların hepsi ne kadar büyük ülkeye kar getiriyor biliyor musunuz? Kilogram fiyatı ne kadar değişti? İnsanlar bunların farkına varması lazım. İnsanlar baştaki şunu niye yapmadı demek yerine bu adam bir şeyler yapıyorsa Allah aşkına şu muhalefetin içerisinde bir tek Allah'ın kulu yok mu? Bu adama ya şunu da hadi gel vallahi bak şunu eksik yaptın, gel şunu daha iyisini yapalım diyen.